Elanur.
Efendim?
Hadi kalk sizinle bir saklambaç oynayalım.
Anne.
Kalk.
Saklambaç mı? Çok severim saklambaçı.
Hadi Elanur sen bakayım say bakayım abim bir saklansın bakalım sen onu bulabilecek misin?
Kaça kadar anne?
20'ye kadar say bakalım.
20 çok o zaman.
Yok yok yeter anca.
Ha.
Yavaş yavaş ama çok hızlı hızlı saymayacaksın.
Ben
Başlıyorum.
Say bakalım Berat. Berat koş. Berat koş. Berat koş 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 koş.
de saklansam bilemedim. Saklansam iyi olur değil mi?
Olur olur sessiz ol Berat sessiz ol. Yoksa kardeşim bulmasın. Evet arkadaşlar Berat buraya saklandı. Elanur hadi abini bul bakalım abin saklandı.
Şimdi buraya bakayım.
Evet. Bul bakalım.
Anne.
<laughs> Hadi bakalım birazcık hızlı ol.
Anne.
Tamam. Gel şu ek.
Asellina hadi sen de abiyi bul bakalım. Hadi bakalım Elanur bulabilecek misin abini? Kim kazanacak? Var mı orada da?
Hayır yok.
Evet burada da yok. Evet. Acaba nerede abimiz? Asellina koş abiyi bul koş.
Olabilir mi?
Asellina.
Hayır.
Evet orada da yok. Evet burada da yok.
Yok da.
Her yere baktın mı ama?
Bir de şuradaki şöyle.
Evet.
Yok.
Evet.
Şimdi benim odama geçelim.
<laughs> Elanur bulamadı abisini bir türlü. Aa Berat koştu, Berat kazandı.
Sobe, sobe, sobe.
<laughs>
Sobeledi.
Kazanan Berat.
Sobeledi.
Şimdi Berat.
Gel hayır. Gene.
Sıra sende.
Evet sıra bende.
Şimdi abin yumacak Elanur, senle Asel saklanacaksınız. Hadi Berat say bakayım 20'ye kadar. Ama Berat sen yavaş yavaş say. Çünkü kardeşlerin küçük.
Tamam.
<laughs> Anca saklanırlar.
Hadi.
1, 4, 5.
Hadi Elanur koş. Elanur koş Elanur. Elanur. Nereye saklanabilirsin Elanur?
Arabanın önüne.
Hayır hayır Elanur şuraya. Elanur şuraya gir.
Hayır bu.
Olmaz olmaz. Elanur gel. Heh. Evet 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 evet. Onu çek. Kedinin arkadaşlar kedimiz bu arada hamile doğum yapacak da o yüzden yerini ayarlamıştık. Aselina'yı da al. Aselina'yı da al. Aselina'yı da. Bir dakika bir dakika geliyor. Evet Berat kardeşlerin saklandı bul bakalım.
Arkadaşlar bulacağım. Balkona falan girmiş olabilirler.
<laughs> Bilmiyorum bakalım sen mi çabuk bulacaksın yoksa Elanur mu seni buldu Aselina'yla?
Burada değil mutfak.
Evet. <laughs> Evet Berat bul bakalım.
Burada değil.
Evet Berat daha bulamadın kardeşlerini.
Burada değil.
<laughs>
Şimdi bir tuvalete bakacağım.
Evet hadi bakalım. <laughs>
Burada da yok.
Evet orada da yok. Acaba kazanan Elanur mu olacak sence?
Evet. Sence nerede?
Anne bilmiyorum ki ya. Buraya girmiş olamaz mı?
<laughs> Kazanan Elanur.
Ya.
Ya.
<laughs> Bugünün kaybedeni olmadı arkadaşlar. Aselina sen de mi kazandın?
Anne
Ya.
Aferin.
Anne bir el daha yapalım mı?
Efendim. Tamam şimdi de Asel sizi bulsun olur mu?
Asel saymaz ki.
Asel. Ha bu sayar sayar. Sen Asel böyle yap abla saklansın hadi.
Gel.
Sen siz gidin ben Asel'e yaparım. Heh, say Aselina. Koş. Koş. Aferin say say say. Heh, abla nerede? <laughs> Söbe yap söbe yap söbe yap Aselina söbe yap. Aferin benim kızıma. <laughs> Koş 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 koş. Aselina sen de mi saklanıyorsun? Evet Aselina. Aselina nereye girdin sen? <laughs> Evet ikiniz de kazandınız.
Biraz daha. Biraz daha.
Bay bay yap bak abisi. Aselina çok yoruldu su istiyor. Pembe küçük şişesini verebilir misin? O olmaz ama. Ya da Aselina'ya soğuk vermeyelim abisi gel.
Doğru söylüyorum.
Gel arıtmadan verelim. Doldur Aselina'ya abisi. Aselina çok susadı çünkü koşturdu ya.
Al bakalım.
Hı.
Aferin.
Evet, aferin.
Bugünün kazananı olmadı arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar.